Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz abi kamyonla bu yolun sonuna kadar gitmeye çalışacağız. Biliyorum evet çok zor ama abi bunu bir denemeye çalışalım. Arkadaşlar bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın. 10.000 abonede 5 kişiye 50 Robux dağıtacağım. Ama bunlardan sadece abone olup ve like atıp ve yorumlara Roblox ismini yazanlara vereceğim. O zaman abi başlayalım. Şimdi abi bakın bu yoldan gidiyorum. Oyunu önceden biraz oynadım öğrenmek için. Burada böyle bayağı bir büyük tepeler var abi. Şuradan gidelim bakın. Şurada bir tane noob bayrağı var abi. Şunun hemen yanına gidelim de abi dur. Abi dur, araba takılı kaldı. Dur abi ben en baştan tekrar doğayım. Araba orada takılı kaldı. Neyse abi en baştan şöyle başlayalım, tekrar alalım şeyimizi, kamyonumuzu. Şuradan gidelim. O araba çok hızlı gidiyor. Dur yavaş yavaş yavaş. Buradan gidelim. Şuraya takılmayalım. Şurada takılıyoruz. Şimdi abi şuradan gidelim. Abi dur, kamyon düştü. Tekrar gidelim şuradan. Şurada ne noob bayrağı var acaba? Noob bayrağını deyince bir şey oluyor mu? Bekle, merak ettim. Hemen yanına gideyim şöyle noob bayrağına değeceğim. Bir şey oluyor mu? Bir şey oluyor mu? Ve hiçbir şey olmamış abi. İçinden geçiyoruz böyle. Gidelim abi. Bak şu an yolun sadece burasına kadar gelmişiz. Bu arada bayağı iyi. Şu an abi 1000 kilometre mi artık metre mi falan gitmişiz. Neyse abi devam edelim. Şöyle yavaşça. Oo abi dur, bu ne? Çok. Abi yola bakın, bu yol çok yamuk. Abi buradan gitmek zor olacak ama ben profesyonel sürücü olduğum için kesinlikle düşmem. Ben profesyonel sürücüyüm abi. Benden kimse iyi araba süremez. Buradan geçerim ve hadi dur yavaş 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 yavaş. Ben küçüklüğümde full araba oyunları oynadığım için artık alıştım böyle şeylere. Hemen abi şuradan gidiyoruz ve yolun sonuna geldik. Şurada engeller var. Köprü var burada abi, baksanıza köprü. Buradan düşüyoruz, köprüden düşüyoruz abi direkt. Dur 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 dur. Şuradan gitmeye çalışalım da abi dur. Bekle şöyle. Abi burada takılı kaldık, dur. Araba ne şurası takılı kaldı. Dur, nerede takılı kalıyor ya? Bekle abi ya. Aha, tamam şimdi çıktım. Gitmeye çalışacağım hadi. Dur abi şuradan hızlıca gidelim, tamam. Oo abi bu köprüye bak, böyle köprü mü olur, yamuk yumuk yerleri şöyle. Gidelim şurada, burası yıkılmış abi bildiğin. Burada da böyle tatlı var abi, dur nasıl geçeceğim, burası çok zor. Şöyle abi bence şey yapacağız. Şöyle gel abi, tamam. Şimdi şöyle şöyle yapa yapa geçeriz bence. Tamam abi şimdi buradan geçeriz ve şurada yine şey var, dur abi dur dur, dur. Burası çok zor. Şuradan geçelim abi hadi. Geçelim abi hadi. Geçelim hadi. Geçelim ve tamam. Şu an abi yolun burasına kadar gelmişiz de burada böyle şeyler var. Herhalde buradan geçemeyiz. Dur abi buradan başka yol bulacağız. Şurada bir yol yok zaten. Dur. Şurada bir tane yol var. Şu yoldan gidelim abi. Bakalım o yolda ne varmış derken Dur abi ama düştü olamaz ya. Ya bizim burada takılı kaldı. Ne yapacağız? Dur abi dur dur dur. Burada takılı kaldık ya. Neyse abi baştan başlayalım. Oraya hemen gidelim. Arkadaşlar ben oyunu önceden oynayıp buraya kadar geldiğim için aslında oraya ışınlanabiliriz. Ama ışınlanmayacağım abi. Şuradan şöyle gidelim. Gidelim. Dur abi dur. Çarpacağız. Çarpacağız. Yavaş yavaş yavaş. Dur gidiyoruz. Dur abi dur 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 abi dur dur dur. Tamam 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 tamam. Şuradan gidelim abi. Şuradan gidiyorum. Ve şu an 2000 metre gitmişiz herhalde. Dur abi dur çok. Şu an yamuk yumuk ve gidiyorum. Dur yavaş yavaş yavaş, frene bas, fren fren. Hayır abi dur, şuradan düşmeyelim. Burayı yamuk, çok yamuk abi. Bakın şu siyah şeyler işte siyah görünüyor. Bir an çok yamuk derken abi yine düşüyordum. Şuradan gideyim. Abi yine geldik, şu aralardan geçelim derken <laughs> yine düştüm abi. Dur şuradan çıkarım. Yavaş gideceğim biraz. Yavaş gidelim bakın. Oo, şuradan. Siz de oynarken böyle düştüyseniz abi burada benim yaptığım taktikle şuradan çıkabilirsiniz. Bakın evet çıktım abi tekrar. Şu an dur abi takılı kaldım. Burada daha kötü oldu. Takılı kaldık ya. Abi dur ne yapacağız dur. Heh, çıkalım şuradan tekrar. Tekrar tekrar. Dur abi bence en kötü şöyle yapalım. Şöyle. Gölgem çok değişik de. Oo düşüyorduk. Dur dur dur. Ah tamam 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 tutunduk tutunduk tutunduk. Dikkatlice geçeceğim abi. Dikkatlice geçelim şuradan. Dikkatlice. Tamam abi şu kenardan geçelim şimdi. Oo tam yanından geçtim. Dur. Dur yavaş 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 yavaşla. Tamam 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 tamam. Tamam şuradan geçelim. Dur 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 dur. Tamam devam abi. Devam. Şöyle. Hadi hadi. Abi hayır hayır tekerlek düştü. Dur abi nasıl geri döneceğiz buradan? Nasıl geri döneceğiz? Abi vallahi ben burada takılı kaldım herhalde. Buradan <laughs> gidemiyorum. Aa dur dur. Aa geri geldim. Abi nasıl yaptıysam geri geldim artık. Aa ben iyi sürücü oldum söylemiştim abi. Oraya takılmama rağmen ne geri geldim. Aa dur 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 tam düşüyorduk. Şöyle hadi şöyle bu sefer. Bence abi şimdi gideriz ama buradan gittik. Bence abi şunu şöyle yavaşlayarak tam şey yapmamız gerekiyor. Hadi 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 abi geçersin. Tamam geçti. Şimdi yine buraya geldik. Buraya yine geldik. Yeter artık, dur. Yavaşlayalım. Ben bu şu herhalde şurada düşmüştüm. Evet dur yavaş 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 abi yavaş. Tamam buradan devam edelim. Dur abi yavaş ya. Abi dur araba gidiyor. Araba abi arabanın dengesi bildiğiniz gitti. Orada artık bıraktım ama en azından duvara takıldım. Yoksa buradan sonsuzluğa düşebilirim abi. Baksanıza oha. Aslında şu sudan gidebilir miyim? Yok abi hiç gitmiyor. O yokluğa gidiyor. Şurada ne yazıyor? Kontrol noktası 10.000 çivide. Aa bak şu an biz abi 6.000 çiviye yakınlaştık. 10.000 çiviye gitmemiz lazım da. Şu an 6.000 oldu evet tamam. Sadece şu an 4.000 çivi kaldı. 4.000 çiviyi de gideriz artık hadi.
Abi bir şey diyeceğim de bu ne oha abi, bu ne oha, nasıl yapacağım ben buraları, baksanıza. Hadi neyse abi yavaşça şöyle giderek yapalım. Şöyle o bakın ya bu sonsuza dek gidiyor abi neredeyse. Neyse şu artık 10.000 ulaşalım yeter zaten. Düşüyorduk. Şu an 7000 olduk. Hadi hadi 10.000 olalım. Şu an 8000'e yaklaşıyoruz. 8000'e yaklaşıyoruz. Bekle bekle bekle. Dur dur dur. Aa, düşüyordum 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 düşüyordum. Şu an 2500 falan kaldı. Hadi haydi. Abi dur şurada düşeceğim herhalde. Hayır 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 hayır. Tamam tamam geçtik. Ve şuradan yine gidiyorum. Gidiyorum abi şu an. Hadi 8000'e doğru gidiyorum. 8000'de kaldık burada. Tamam 7900'de falan kaldık. Bekle şurada ilerliyor. Dur abi dur abi dur abi. Oh, abi gördünüz mü? Az kalsın ölüyordum. Neyse abi şuradan devam edelim ama dur dur dur. Biraz tamam şuradan devam edelim. Artık buradan ileriye gittiği için herhalde daha da ileriye gideriz. 8000 olsun artık, artık 8000 olsun. Hadi gidelim artık şuraya. Hadi 8000 olsun. Hay abi dur dur dur, buradan geçebilir miyim? Ha abi çok zordu ama geçtim. Şu an 8000 olduk. 8000 geçtik hatta. Dur abi şurada bir tane boşluk var herhalde. Orada bir tane köprü var. Evet orada yol varmış. Hadi yavaşça gidelim abi. Şu an 9000'e yaklaşıyoruz. Tam olarak şu an 1400 1300 falan kaldı. Hadi hadi be. Hadi şu an tam 1000 kaldı. Sadece 1000 kaldı. Sadece 1000 kaldı abi. Şuradan sadece şu köprüden gitmek istiyorum o kadar. Şu an 800 kaldı, 700 kaldı. Şu an abi sadece şu yerden gideyim yeter benim için. Hadi hadi haydi. Abi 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 hayır hayır olamaz abi. Abi hayır hayır. Abi tam burada düştüm, olamaz ya. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.